Uh, I think we, we come from a good away game.
Ee, güzel bir deplasman oyunundan geldik bence.
I think we had um, a little problem on, on artificial t- uh, pitches.
Ee, yapay sahalarda, yapay çimlerde biraz problem yaşadık daha öncesinde.
Um, so we train, changed a little bit the tactic.
Ee, o yüzden e, antrenman yaparken de biraz taktiğimizi değiştirdik.
<coughs>
Maç öncesinde e, e, bence çok da iyi bir deplasman maçı çıkarttık.
So I, I think we did very good in the away game. Uh, now it's the last game before um, before the, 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 the halftime break.
Ee, şimdi devre arasından önceki son maçımıza çıkıyoruz.
It's the last home game.
Ee, son e, evimizde oynadığımız son maçımız.
Our last home game was not good.
Ee, son evimizde oynadığımız maç çok da iyi değildi aslında bir önceki maç.
We was not uh, not enough movement and not. Uh,
Yeterince hareketli değildik.
so I think that's one of the first uh, things that's very important if we play at home, that we that we made it an attractive game for the for the for the people.
Ee, o yüzden evimizde oynarken en dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi bu diye düşünüyorum. İzleyiciler gelecek. Onlara daha keyifli bir oyun sunmaya çalışacağız.
They they are on the sixth position.
Ee, altıncı sırada rakibimiz.
We're second.
Biz de ikinci sıradayız.
So uh, it's very important for us to win this game for, of course, to end the, end the first half of the season in a good way,
Ee, tabii ki ilk yarıyı iyi bir şekilde tamamlamak için de bu maçı kazanmak bizim için e, oldukça önemli.
and then stay close to our dream is to uh, to uh, to finish the promotion to the second league.
Yani bu demek oluyor ki en sonunda bütün amacımız ikinci lige yükselmek olacak.
Well, we we talk every day, of course, with the with the president,
Tabii ki başkanımızla her gün bunu konuşuyoruz.
uh, in which way we have to change the team.
Ee, hangi şekilde takımı değiştirebiliriz diye.
And we also see that other teams also make transfers.
Ee, başka diğer takımların da şu an transferler yaptığını görüyoruz aynı zamanda.
Uh, but we, we want to do it in a very careful way, because it's finally, it's, uh, I think we have a good team.
Ee, biz de çok dikkatli şekilde yapmaya çalışıyoruz bunu çünkü zaten çok iyi takımımız var.
And we must really try to <clears throat> find players who make this or this team what's already very good better.
Ee, o yüzden bu zaten iyi olan bu takımı çok daha iyi seviyeye çıkaracak oyunculara bakıyoruz sadece şu an.
Pazar günü Kuşadası Spor'la oynayacağımız maç bizim için çok önemli. Onların da durumları e, gayet iyi. Büyük bir sürpriz yaptılar. Bal Ligi'nden şampiyon olup gelmelerine rağmen onlar da playoff'u kovalayan, hatta şampiyonluğu bile kovalayabilen bir takım. E, tabii ki kendi sahamızda bir daha bir sürpriz yaşamak istemiyoruz. Allah'ın izniyle pazar günü galip gelmek istiyoruz. Bütün motivasyonumuz, bütün enerjimiz bu yönde. Pazar günkü maçta da seyircimizin desteğiyle galip geleceğimize inanıp yılbaşına tatile düzgün ve pozitif bir şekilde gitmeyi hedefliyoruz. İkinci dönem için anlaştığımız üç dört tane çok iyi futbolcular var. Onlar e, görüşme halindeyiz. Sorunları çözme halindeyiz. Allah izin verirse onları da hemen yılbaşından sonra açıklayacağız. Tabii ki şampiyon olmak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz ol-, var. Yani bu da genelde genç oyunculardan kurulu ama yetenekli oyunculardan e, bunu halledeceğiz. Zaten çok iyi bir kadromuz var. Kadro düzenini bozmak istemiyoruz. Ama takviyeler yapmamız gereken yerler var. Bunları da hocalarımızın raporları doğrultusunda bir ay, bir buçuk aydan beri uğraşıyoruz zaten. Transferi son güne bırakmak istemiyoruz. Prensipte anlaştığımız bazı oyuncular var. Onları şu anda açıklayamayız. Çünkü onların e, devam eden maçları var. Bu etik olmaz. Allah izin verirse gelecek hafta bunların hepsini açıklayacağız. Süper Lig'den de var, birinci Lig'den de var, ikinci Lig'den de var. Görüştüğümüz oyuncular var.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.